Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün limonlu kurabiye yapıyoruz. Burada bir tane limonun kabuğu var rendelenmiş şekilde ve bir yemek kaşığı da limon suyu. Şöyle bir çay bardağı toz şeker, bir tane yumurtanın beyazını ekliyorum. Sarısını üzerinde kullanacağız. Bir çay bardağı sıvı yağ ve şöyle bir çay bardağı da yoğurt kullandım. İlk olarak bunları güzelce bir karıştırıyorum. Böyle hazır mevsimiyken kışın bu limonlu kurabiyeyi denemenizi tavsiye ederim. Yavaş yavaş unumu ilave edeceğim. Toplamda 2,5-3 su bardağı un yeterli olacaktır. Bir pakette kabartma tozu ekledim ve hamurumu yoğuruyorum. Şimdi size kıvamını da göstereceğim güzelce toparladıktan sonra. Bakın kurabiyemin hamuru bu şekilde. Bu kıvamı alana kadar yavaş yavaş un ilavesi yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Şimdi şekillendiriyorum. Böyle mandalina büyüklüğünde bezelerimi aldım. Aynı anne kurabiyesi büyüklüğünde hazırlıyoruz. Ama tabi dilerseniz daha küçük böyle lokmalık da hazırlayabilirsiniz. Yuvarladım ve tepsimin içerisine diziyorum. Tamamını aynı şekilde hazırladıktan sonra bir tane de yumurtanın sarısını üzerlerine sürüyorum. Beyazını zaten hamurunda kullanmıştık. Yumurta sarısını sürdükten sonra da önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında pişiriyoruz. Pişme süresi fırınınıza göre değişebilir. O yüzden kontrol ederek pişirin. Şöyle yakından kıvamını da göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı da unutmayın.